Sen olmasan bunlarla nasıl baş ederdim bilmiyorum.
Bak sen.
Kapa çeneni.
O, o da neydi lan?
Bir tuzağa girdi.
Neye girdi?
Patlayıcı tuzaklar.
Sürgülü tüfek. Tüfek cephanesi.
Yürüdüğün yere dikkat et.
bir. Cephane dolduruldu. sıfır. Enva altı yarı otomatik tabanca. Tabanca cephanesi. iki. Cephane altı patlar. altı patlar cephanesi. üç. Cephane dolduruldu. beş. Envanterde.
Tamam.
Candelabra. Koleksiyon kartı. Görüntülemek için. dokuz. Candelabra. Otomatik yüzey düğmesi. Ne? Candelabra. Gerçek adı, Sophie. Bas.
Nereye gidiyorsun?
Bir dakika bekle.
L iki. Hala Sky yok dört saat daha var diye dayım ula. L iki düğmesi. Yakınlaştır. Kare düğmesi.
Kurt var mıydı?
Hiç görmedim ama bilemiyorum.
Bence buradan aşağı inmeliyiz. Oh, ha, siktir.
Eli?
Siktir. İyiyim. Hadi. Mia denilen hatun.